Hah, geldiler. Hoş geldiniz Vahit Bey.
Hoş bulduk hanımefendi, müsait mi?
Müsait sizi bekliyor, buyurun. Lütfen buyurun siz de.
Buyurun Vahit Bey.
İyi akşamlar hanımefendi.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Buyurun.
Hanımefendi, öncelikle size teşekkür etmek istiyorum.
Neden?
Babamın nesi olduğunu anladığınız, yıllar sonra babama bir teşhis koyduğunuz için. Nihayet adı kondu artık. Biz o zamanlar bunu sadece fiziksel bir rahatsızlık zannediyorduk. Halbuki o zamanlar da köşke sayısız doktorlar geliyordu. Ama anlayamamışlar işte.
Bu çok kolay bir hastalık değildir Vahit Bey. Dönemin şartlarını da göz önünde bulundurursak o meslektaşlarım da ellerinden geleni yaptıklarına eminim.
Evet, muhakkak. Ama yetmemiş işte. Çok garip. Bir insanın ölümünden yıllar sonra ona teşhis konuyor. Gerçi ona hiçbir faydası yok artık.
Ama geride kalanlara var.
Doğru. Bütün hafta babamı düşündüm buradan çıktıktan sonra. Yaptıklarını, dediklerini, eziyetlerini. Ne kadar kendisiydi, ne kadar hastalığındandı diye kafa yordum. Artık kendimi mi avuttum bilmiyorum ama bazı şeyleri istemeden yaptığını düşünmek bana iyi geldi hanımefendi, ne yalan söyleyeyim. Size asıl bunun için teşekkür ederim.
Nasıl şeylerdi yaptıkları, sizin hatırladıklarınız yani.
Nihansın dideden, ey nesin ağzım. Vay oğlum gelmiş be. <laughs> Girsene içeri aslan parçası. Niye öyle kapı ağzındasın? Gel babana gel gel. <laughs> Aslanım benim be. Koçum be. Nasılsın oğlum? Söyle bakayım ne var ne yok?
İyiyim baba. Sen dışarıya mı çıkıyorsun?
Öyle bir arkadaşlarla yemek yiyip geleceğim ben. Gelirken sana ne alayım? Hı? Geçen gün beğendiğin treni getireyim mi?
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii oğlum. Ya senin kapı gibi baban var. Sana harcamayacağım da kime harcayacağım ben? Ha?
Peki yine geç mi geleceksin eve? Ben uyuduktan sonra.
Niye sordun?
Baba, annem çok üzülüyor sen geç gelince. Hep ağlıyor kendi kendine.
Bunları sana annem mi öğretiyor? Hı hı. O mu yolladı seni buraya?
Hayır.
Doğru söyle. Seni annen mi işliyor? Git babana onları anlat diye. Hı?
Baba acıyor.
Acısın! Cevap ver bana. Annen mi işliyor seni bana karşı ha? Defol git be! Gözüm görmesin seni! Bıktık sizden be! Bıktık sizden be! Defolup gidin evimden! Ha!
Hangi birini sayayım size hanımefendi? Benim babam her dönem başka bir adamdı. Bir gün avaz avaz bağırır, etmediği hakareti bırakmaz. Bazen de sırtına bindirir, atçılık oynatırdı.
Allah'ım çok şükür. Koş kapıyı aç koş.
Kesene bereket ya.
Canım feda size be.
<laughs> Ay.
Ay, vallahi.
Ay.
Ay, e tamam artık buraya kadar getirdiniz. Selametle.
E, yarın görüşürüz o zaman.
Dur bakalım oğlum, yarın olsun hayır olsun. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Vay vay vay. Aslan oğluma bakın be. Kapılarda karşılıyor babasını. Hadi gel üşütme.
Ya sen şimdi bu saate kadar yatmadın da beni mi bekledin ha? Aferin be sana. Aslan parçası bu aslan. Bak sana ne getirdim. Anneye söylemek yok ha. Evet. Nerede benim güzeller güzeli karıcığım? İşte buradaymış. Oh. Bak oğlum, onca yer gezdim gördüm. Var ya annen kadar güzelini görmedim. <laughs> Öyle şanslı bir adamım ki ben. Dünyanın en şanslı erkeğiyim ben. <laughs>
Ben de dünyanın en şanslı kadınıyım.
Bu dansı lütfeder misiniz?
Bir zaman sonra bana yaptıklarına alışmıştım. Ama asıl eziyetin büyüğünü anneme yapıyordu. Sevgisi de çok şiddetliydi. Öfkesi de.
Anneniz nasıl davranırdı ona?
Bakın hanımefendi, benim annem babama aşıktı. Onunla olduğu sürece her şeye razıydı.
Sizin zarar görmeniz pahasına da mı?
Bizim evde ben babamdan sonra gelirdim. Dedim ya, aşıktı.
Baba, neyin var? Niye ağlıyorsun? Baba, sen niye böylesin? Sen niye diğer babalar gibi değilsin?
Oğlum ben her şeyi batırdım. Batırdım. Hepimizi perişan ettim ben. Ne para kaldı ne de pul. <laughs> Allah beni kahretsin. Allah beni belamı versin. Bugüne kadar size hiçbir faydam dokunmadı gibi bundan sonra da dokunmayacak. Allah beni kahretsin. Kahretsin, kahretsin. Lanet olsun be.
Ben ne biçim bir adamım be?
Vahit ne oluyor burada? Neden ağlıyor baban? Ne dedin?
Anne ben bir şey yapmadım. Vallahi ben yapmadım.
Bahçeye çık çabuk. Geçecek. Hep geçmedi mi şimdiye kadar? Bu da geçecek.
Oğlum bile sevmiyor beni.
Saçmalama. O daha çocuk. Ne dediğini bilmiyor. Hadi uyu biraz. Hadi. Uyandıktan sonra her şey çok daha iyi olacak. Söz veriyorum.
Annemin işi benden daha zordu. Ne zaman nasıl bir adamla karşılaşacağını bilmeden yaşadı. Ama onu sevmekten bir gün bile vazgeçmedi. Hatta o gün bile.
Yardım edin! Hanımım! Yardım edin! Hanımım! Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın?
Sen ne yaptın? Beyim, beyim sen ne yaptın? Beyim sen ne yaptın kendine? Git doktor bul. Git, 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 git. Sana yalvarırım.
Anne.
Git buradan git.
Anne babama ne oldu?
Ne olduysa senin yüzünden oldu. Senin yüzünden. Git, git, git.
Bugün aile doktorumuz geldi ve babam kurtuldu. Evdekiler bu konunun dışarı taşınmaması için sıkı sıkı tembihlendi. Annem kocasını kaybetmediği için çok mutluydu.
Peki ya siz?
Ben, ben de babam benim yüzümden ölmediği için çok mutluydum.
Ufacık bir çocuğun omuzlarına ne büyük bir yük koymuşlar. Hele annesi nasıl yapmış bunu? Nasıl inanmış çocuğunun böyle korkunç bir şeye neden olabileceğine? Dediği gibi annesi babasına aşıkmış, ondan şüphem yok. Ama pek de sağlıklı değilmiş bu ilişkide.
Sonrasında yıllar boyunca parmak ucunda yürüdüm o evde. Mümkün olduğunca gözüne bakmamaya çalıştım. Hepten de kötü değildi ama. Dedim ya size, böyle günü gününe uymazdı. Ben biraz büyüdüğümde de sağ olsun o zaman şartlarında beni Almanya'ya okumak için yolladı. Ben o evden çıkmıştım. Beni de bulamayınca bütün eziyeti anneme yaptı. Sonra ben de kendi karıma yaptım. Şimdi de Zafer. O da kendi karısına yapıyor değil mi?
Nasıl bir eziyetten söz ediyorsunuz?
Sevmiyor yani onu. Hem de hiç. Babam beni nasıl yaktıysa ben de Zafer'i öyle yaktım hanımefendi. Buna da hastalık deyip geçecek miyiz?
Nasıl yani? Yaktım derken neyi kastediyorsunuz?
Sevmediği biriyle evlenmesi için zorladım onu. Tıpkı babamın bana yaptığı gibi.
Kim o?
Edit benim.
Gelmeyeceksin diye o kadar çok korktum ki.
Gelmez olur muyum hiç? İstanbul'a gitmeden seni görmemem mümkün mü?
Yarın sabah yola çıkıyorsun.
Evet. En fazla dört beş güne geleceğim. Edit ne oldu, neyin var?
Korkuyorum Vahit. Ya seni bir daha görmezsem diye korkuyorum.
Daha neler? Ben babamla konuşup geleceğim. Sonra seni alıp İstanbul'a götüreceğim. Önce tanışacaksınız, sonra hemen nikah kıyacağız.
Und was, wenn sie mich nicht wollen?
Olur mu öyle şey? Hem onlar seni istemese bile ben sana vuruldum. Sensiz yaşayamam. Gerekirse onları terk eder, senin yanına gelirim. Bu dünyada benim için yalnız sen varsın.
İnsan bazen kendi söylediği yalana inanıyor. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben bir daha görmedim Edith'i. Onun dediği çıktı. Zaten o benden her zaman daha zekiydi.
Olmaz.
Neden?
Çünkü ben olmaz diyorum da ondan.
Baba siz beni anlamadınız galiba. Bu hayati bir mesele. Ben buraya sizden izin almak için değil, size haber vermek için geldim.
Sen ne yaparsan yap ben o kızla evleneceğim diyorsun yani.
Evet. Ben kararımı çoktan verdim. Gönlüm sizin benim yanımda olmanızı, mutluluğumu paylaşmanızı isterdi. Ama böylesine de razıyım.
Ya ben istemiyorum ya işte o kadar. Sana bir de hesap mı vereceğim?
Başka söyleyeceğiniz bir şey yoksa...
Var, var. Seninle gurur duyuyorum. Sana baktıkça ne kadar iyi bir evlat yetiştirmişim diye kıvançla doluyor içim. Kendini, gücünü bilen, kendine güvenen, tuttuğunu koparan genç bir adam var karşımda. Elbette ki evleneceğin insanı seçmek senin hakkındır. Dediğin gibi bu hayati bir mesele.
Beni anladığınıza çok sevindim. Umarım bir gün destek de olursunuz.
Ama bu da çok hayati bir mesele.
Hangi mesele? Hayati olan mesele nedir söyler misiniz?
Ben ölüyorum.
Ne?
Sakın annene söyleme, bilmiyor. Duyarsa dayanamaz. Çok hastayım. Sana da söylemeyecektim son ana kadar ama artık mecburum işte.
Baba neler söylüyorsunuz siz? Hastaneye gidelim, Avrupa'ya gidelim. Oradaki doktorlar seni iyileştirir belki.
Gitmedim mi sanıyorsun? Son bir yıldır bununla uğraşıyorum ben. Akciğerimdeki musibet ileri safhada artık. Yapılabilecek hiçbir şey yok. Seninle de bu konuşmayı o yüzden yapıyorum. Bak oğlum, ben her şeyi mahvettim. Borç içindeyiz. Seni bile borçlu okuttum Almanya'da.
Peki bunu bana neden söylemediniz?
Hallederim sandım. Bir şekilde toparlarım dedim işte. Ama bu defa olmadı. Şimdi sıkı dur. Bu ev dahil her şey gitmek üzere elimizden. Ben beceremedim. Ama sen becerirsin. Sen başarırsın.
Baba neler söylüyorsunuz siz?
Bu aileyi bir tek sen kurtarabilirsin Vahit, anlamıyor musun? Ben her şeyi mahvettim. Her şeyi düzeltebilecek tek bir kişi var, tek. O da sensin. Biliyorum ben hiç iyi bir baba olmadım. Ama yine de senin babanım değil mi? Ve bu da senden son isteğim. Yine de son karar senin. İster git, ister kal.
Kararında özgürsün.
Kaldınız.
Kaldım. Çünkü ailemin itibarını kurtarmak zorundaydım. O gün bugündür de ben bu ailenin itibarı için yaşıyorum. Onlar için çalışıyorum hanımefendi.
Kuşaklar boyunca nesilden nesile aktarılan bir mutsuzluk şablonu. Ne yazık. Ne kayıp hayatlar, ruhlar. Vahit'in gücü bu zinciri kırmaya o zamanlar yetmemiş. Sonrasında kendi güçlendiğinde de aynı şeyi Zafer'e yapmış. Peki ama neden?
Neden diyorsunuz değil mi hanımefendi? İnsan aynı şeyi kendi çocuğuna neden yapar? Cevap o kadar basit ki hanımefendi. İnsan babasından ne görüyorsa çocuğuna da onu yapıyor. Hiç kafa yormaya gerek yok. İki kere iki dört eder demek kadar basit bu iş. Görgülü kuşlar gördüğünü işler. Biz babalarımızın oğluyuz.
O kadar haklı ki. Bu yüzden nesiller boyunca yanlışlar yanlışı takip ediyor. Herkes doğduğu evde ne öğrendiyse çocuğunu büyüttüğü eve de taşıyor. Vahit Bey bunu fark ettiği halde değiştirememiş. Ya farkında olmayanlar?
İşin özü, ben hem eşime hem Zafer'e hem de dolaylı da olsa Nihal'e de kötülük ettim. Onlar yetmedi. Şimdi de genç bir kadının hayatını karartmak üzereyim. Size ilk geldiğimde de söylemiştim. Benim için en iyisi bir an önce ölmem.
Vahit Bey,
Korkmayın hanımefendi. Söyledim ya. İnancım buna mani oluyor. Yıllar önce de oldu, şimdi de oluyor. Ben hiç göründüğüm kadar cesur bir adam olamadım.
bakıyorum kendinize haksızlık etmeye pek meraklısınız.
Ben kimseye haksızlık etmem. Ben doğru neyse onu söylerim. Ben korkak, esip gürleyen ama her şeyi berbat eden herifin tekiyim. Size bunu ilk söylediğimde inanmamıştınız. Nasıl? Şimdi fikrinizi değiştirebildim mi?
Hayır.
Anlaşılan sizin de işiniz var hanımefendi.
Ha şunu bileydiniz Vahit Bey.
Şimdiye kadar söylediğiniz her şeyde haklı çıktınız hanımefendi. O yüzden bu akşamlık sizle daha fazla münakaşa etmeyi düşünmüyorum. Tekrar teşekkür ederim. Hem babamın hastalığı için hem de şimdi daha rahat uyuyorum. İçimin sıkıntısı azaldı. Artık böyle göğsümün üzerine tonlarca ağırlık konmuş gibi uyanmıyorum. Evdekilerle bile iki çift laf ediyorum.
Çok sevindim Vahit Bey. İlaçlar işlerini başarıyla yapıyorlar gördüğüm kadarıyla.
Kendinize de pay biçin bence hanımefendi. Hiçbir ilacın tek başına böyle bir kudreti olamaz.
Beni övüyor. Dolaylı da olsa iyi bir şeyler söylemek, başarılı olduğumu anlatmak istiyor. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere hanımefendi.
Görüşmek üzere Vahit Bey. Vahit Bey, kim o genç kadın? Hayatını karartmak üzere olduğunuz.
Kendinize iyi bakın hanımefendi.
Kendinin hem yargıcı hem celladı olmuş bir adam. Suçunu çoktan itiraf etmiş, cezasına razı bekliyor. Ama yine de buraya geliyor. Bugün çok zor bir çocukluktan yine o bilindik sertliğiyle bahsetti. Aynı oğlu Zafer gibi farkındalığın ızdırabını çekiyor o da. Her şeyi biliyor ama artık olanları düzeltmek için hiçbir şey yapamıyor.